Kaplarla ilgili bölüm. Huzeyfe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın şöyle dediğini işittim. İpek ve ibrişim elbise giymeyin. Altın ve gümüş kaplardan su içmeyin. Onlarda yemek yemeyin. Zira bu iki şey dünyada, onlar yani kafirler, ahirette de sizin içindir. Ümmü Seleme radıyallahu anha anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, gümüş kaptan su içen karnına cehennem ateşi dolduruyor demektir. Müslim'in bir diğer rivayetinde şöyle denir. Kim altın veya gümüş bir kaptan içerse. Hazreti Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Biz Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'la birlikte gazveye çıkmıştık. Savaş sonunda elde ettiğimiz ganimetler arasında müşriklerin kapkacak ve su kapları da vardı. Biz bunları kullanıyorduk. Resulullah aleyhissalatü vesselam hiçbir zaman niye kullanıyorsunuz diye ayıplamadı. Ebu Salebe el-Huşeyni radıyallahu anh diyor ki, ben Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselama, ey Allah'ın Resulü, biz ehli kitabın yaşadığı bir yerdeyiz. Onların kapkacaklarından yiyip içebilir miyiz diye sordum. Dedi ki, onlarınkinden başka kapkacak bulabilirseniz onlarınkinden yemeyin. Başka bir şey bulamazsanız onları yıkadıktan sonra kullanın. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh sıcak suyla ve bir Hristiyan kadının evinde onun su kabıyla abdest aldı. Bu rivayeti Rezin tahric etti. Bunu Buhari bab başlığı olarak kaydetmiştir. Doğrusunu Allah bilir.